İstanbul Kağıthane'deki bir kuyumcu dükkanına otomatik silahlarla basan bir gasp çetesi sadece iki dakikada milyonluk soygun yaptı. Namluyu içerideki işletme sahibine doğrultan şehir eşkıyaları dükkanda ne var ne yoksa çaldı ve altın dolu çantayla kayıplara karıştı.
İçeri dört kişi girmiş. Altınlar hep saçılmıştı tabii yere.
O anda tam anlayamadım. Sıktılar havaya, gittiler.
Ellerinde otomatik silahlarla kuyumcuyu böyle etkisiz hale getirdiler. Talihsiz adam panikten direnemedi bile. Soyguncular camı patlatıp bir milyonluk altını iki dakika içinde çalıp kaçtı.
Çözemedik bir anda ne olduğunu. Hemen hızlıca girdiler. Kaçtı gittiler yani.
Eli silahlı soyguncuların hedefindeki kuyumcu Kağıthane'de işte bu dükkandı. Öğle saatlerinde dört soyguncu ellerinde otomatik silahlarla işte bu kuyumcuya girdi.
Altınlar hep saçılmıştı tabii yere.
Kuyumcuyu etkisiz hale getirdikten sonra da hızlıca işe koyuldu. Kuyumcu içeride tek başınaydı. Karşısında da yüzleri maskeli, elleri otomatik silah tutan dört soyguncu vardı. Soyguncular çeyrek altın, kolye, yüzük, değerli bileklikleri böyle çantaya doldurdu.
Bir anda çok ani bir şekilde oldu yani.
Dört soyguncu sadece iki dakika içerisinde yaklaşık bir milyonluk ziynet eşyayı çaldı. İşte şimdi ekipler içeride parmak izi çalışması yapıyor. Bir taraftan güvenlik kameraları inceleniyor.
Gidildi.
Farkında mıydınız o an içeride bir soygunun olduğunun?
Ay sonradan farkına vardım.
Kuyumcuda o soygun gerçekleşirken çevre esnafın olan bitenden haberi yoktu. Soyguncular yaklaşık bir milyonluk ziynet eşyayı çantalarına attıktan sonra kuyumcudan çıkarken havaya bir el ateş açtılar. İşte çevre esnaf da o zaman burada bir soygunun gerçekleştiğini öğrendi ama iş işten geçmişti.